Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle EBA'daki ilk beğenilen yazın <clears throat> armasının <clears throat> nasıl alındığını göstereceğim. <clears throat> Ama belki de alınmayabilir. Yani alınması mümkün olmayabilir. Bilmiyorum. Bir dakika, internet yok. Bağlayayım interneti. <clears throat> Arkadaşlar sesim garip gelebilir. Sesim kısıldı biraz. <clears throat> Tamamdır. EBA'ya giriyoruz. <clears throat> Bakın arkadaşlar hemen armalara. Arkadaşlar şimdi ben birinci sınıfken <clears throat> sadece keşfet armaları vardı. Birikim armaları yoktu. Ama nasıl olduysa birinci sınıftayken bana birikim armalarından bazı şeyler geldi. <clears throat> Bir tane arma geldim. Bazıları değil. Şimdi ilk beğenilen yazım. Ne diyor? Bu armayı portfolyomda ilk beğenilen tartışma yorumun paylaşıldığında kazanıyorsun. Şimdi arkadaşlar. Mesela ben bir tane buradan tartışma bulayım hemen. Bir dakika şöyle ineyim. İnmiyor ki. Ben hemen bulayım. Arkadaşlar tartışma bulamadım. <clears throat> Şimdi kendim tartışma yapacağım. Tartışmanın konusunu bulmak da çok uzun sürecek. Ne olabilir konusu? <clears throat> Arkadaşlar neler çok seversiniz yazalım. Aman ne oldu ya? Bir dakika. Çok.
Arkadaşlar, ben nedense soru işaretine basamıyorum. Heh, bastım. Şimdi arkadaşlar. <clears throat> Mesela gönderdik bunu. <clears throat> Şimdi arkadaşlar buradan <clears throat> yazalım. Kardeşimi dur bir dakika. Şimdi ailemi, arkadaşlarımı. Arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlarımı <clears throat> yazalım. Bunları severim. Gönderdik. Arkadaşlar şimdiki yorumu beğenebiliyorsunuz. Ama bakın gönder yok. Yani bunu hiçbir şekilde alamıyorsunuz arkadaşlar. Yani mümkün değil o armayı alabilmek. <clears throat> Ama o armayı alanlar nasıl aldıklarını söylesinler bana. Yorumlara yazsınlar. Ben oradan bakarım ve onun için de bir tane video çekerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olun ve like atın. Ve beni izleyip abone olmayanlar olsunlar. Yani hadi bakalım. Kimler dediğimi yapacaklar, kimler yapmayacaklar. Görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.